Evet babacım, şöyle üzerimizdeki keri pası atalım istiyorum. Çünkü bir önceki bölüm gerçekten inanılmaz şanssızlık. Şimdi devam edeceğiz. Ben hani bir önceki bölümü bitirdikten sonra YouTube'dan da baktım. Hani ulan ben neyi yanlış yapıyorum da böyle absürt absürt sürekli e, tekrar etmek zorunda kaldık checkpoint'i diye de. Babacım ben ne yapıyorsam millet de aynısını yaparak, hani bak ne bir tık altı ne bir tık üstü, yani tamamen aynısını yaparak bu checkpoint'i geçmiş ama yemin ediyorum bir bahtsızlık vardı. Ama umuyorum bu bölüm Battlefield birin altıncı bölümde bu bahtsızlığı atacağız. Bu arada benden şey istediniz abi, oyunun hikayesel bazında e, bir bölüme bir chapter ayır dediniz. Öyle yapacağız. Yani ben İtalyan Alplerindeki bu chapter'ı bitirdiğimde altıncı bölümü noktalamış olacağız abi. Umarım kendimi anlatabilmişimdir.
It was me against an entire enemy bomber squadron.
Yani bir bölümde iki farklı chapter'da oynamayacağız. Yani her bölümde aynı chapter olacak babacım. Şimdi şöyle patır patır vuralım da kötü başladık baba yine ya. Silahı ısındırmamaya çalışacağım.
We had no reinforcements. If those men were killed, our advance would be completely halted.
Dememle silahın ısınması peki.
And I would have lost Matteo.
Mateo kardeşim. Dayan, yetişeceğim sana. Seni yar etmeyeceğim bunlara yavrum. Yettim Mateo.
After the first few went down, they started targeting me. I had to stand my ground.
Tamam baba, bu da iptal. Mateo dayan kardeşim. Isınma Allah'ın belası silah. Teker teker sıkıyorum baba yani. Basılı da tutmuyorum, anladın mı? Anana yine yine dünyamız karardı ya. Yok. Yani maalesef yine Luca Vincenzo kardeşimi öldürerek başladım bölüme ya. Öf. Oğlum niye beceremiyorum ben bunu ya? Vallahi kendimi çok fena sorguluyorum şu an baba ben.
Against an entire enemy bomber squadron.
Ya bunu yapamayacak adam değiliz be babacığım. Anladın mı? Bak çabuk gel silah kendine. Abi benim isabetsiz atışım yok da onların da isabetsiz atışı yok hocam. Bu nedir ya? Ya yine dünyamız ka- Oğlum bu ne böyle? Yani kaydın başına oturmadan önce içimden demiştim ki ulan deli olan tek de geç şunları demiştim, tamam mı?
It was me against an entire enemy bomber squadron.
Allah kahretmesin, kaç oldu ya?
We had no reinforcements. If those men were killed, our advance would be completely halted, and I would have lost Matteo.
Matteo dayanma kardeşim, çünkü bu kardeşin de dayanamıyor ya. Abi o en tepemdekini hep geç vuruyorum, ondan oluyor bu işler.
After the first few went down, they started targeting me. I had to stand my ground.
Hadi. Oğlum biz oyunu çok mu zor modda oynuyoruz arkadaş? Ne bu böyle ya? Lan geber artık. Ah geçtim, sonunda geçtim. Allah'ım sana şükürler olsun, geçtim. Vur Vincenzo, vur Vincenzo.
Were you still safe behind your armor?
Of course, of course. Nothing could dent it.
Harbi delemezmiş yani abi.
But then the planes veered away.
Eyvah, Matteo'ya doğru mu gitmeye başladılar şimdi? Oğlum hükümdarın yıkılış sahnesi gibi oldu lan, bu ne? İtalya'nın coğrafi konumu değişti abi şu an. Eyvah, eyvah. Mermi delemezdi zırhı ama uçak gövdesi delebilirdi yavrum. Neyse atlattık atlattık. Atlatmayacaksak nasıl kızını anlatıyor değil mi? Yine zeka baba. Her neyse. Artık çıkar şu ortaçağ şövalye zırhını ya. He oğluşum.
When I got up, I thought I had died and gone to hell. They blew up the mountain. They buried us. They buried themselves.
Oh, God. Matteo.
I had to find him. So I went down into that hell. It was my only choice.
En azından silah bulduk abi. Hadi bakalım. Yine gizlilik ekseriyetle bir görev olabilir abi de ben çok gizli ilerlemek istemiyorum ya.
I had to find Matteo. He could have been anywhere.
Vallahi her yerde olabilir babacım. Matteo'yu ara. Arayalım bakalım. Cehennemin dibine gidiyoruz baba. Geber lan, yat aşağı. Cephane çok iyi bu arada. Ama biz yine de kibar olalım. Oğlum atmosfer, grafikler, cidden her şey bambaşka şu oyunda ya.
I started with the first thing that came through the fog. There were allies pinned inside lodges.
Tamam, karakolu koruruz babacım.
I needed to save them.
Anam anam pardon kanka pardon. Bizimkilermiş. Oğlum artık zırhım yok bu arada. Tamam, onun bilincine bir varalım hocam. Artık mermi vücudumuzu deler de geçer yani baba. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah bizimkiler. Oğlum o ne? Şerefsiz herif. Benim indiğim tepeye çıkmış adi adam. Oğlum neyse dur bir şuraya bir gidelim ya. Cephane mephane bir şey buluruz belki. İkincil silah olarak daha güzel bir silah daha beni tatmin eder baba. Güzel.
We could hear them before we saw them. Armored vehicles coming from the enemy fort.
But you didn't have your equipment anymore.
There were crates of enemy weapons in the lodges that we scavenged and prepared ourselves with.
Hadi abim, karakolu savunmaca. Karakolu savunma ke. Pompa ke. Gelin oğlum. Allah. Oğlum düşman bayağı taarruz. Allah zırhlı geldi vallahi. Bizim elemanın bahsettiği zırhlılar geldi baba. Boku yediğimiz an olabilir mi bu diyeceğim de. Uh!
Oğlum yanımdaki zırhlıyı sakın patlatayım demeyin ha. Kaçtım vallahi, o birazdan havaya uçacak çünkü. Şunu da bir reloadlayalım. O zırhlının icabına bakacağım ben birazdan baba, dur. Oğlum nefes aldırmıyorlar lan şu an. Dayı dibimize girmişler. Vur onu. Oğlum burası çok korkunç şu an. Gerizekalı önüme geçme. Baba gerçekten ya. Şimdi de düşman uçakları mı ya? Hiç sırası değil bu arada. Tamam, hedef tamamlandı.
Through sheer force of will, we took out their firepower. The lodges were safe, and I had to move on.
Mateo kardeşim.
You never said, was Matteo in those lodges?
No, the men said his unit had made it further up.
E biz de yukarı doğru tırmanalım o zaman abicim de. Tamam. Eyvah. Bu manzara hoş olmadı işte. Alev atan adam. Havaya uçmuş mudur? Ne dersiniz baba? Tamam, patla. İnfilak et şerefsiz. İzleyeceğim senin infilak etmeni. Güzel. Bizimkiler ilerliyor abi. Ben şu tepe sanıyordum da şu tepeymiş. Tepeler bitmiyor ki anasını satayım.
Some of the things I saw, Zora.
Alplerdeyiz yani diyeceğim de anam anam anam.
I had to convince myself I wasn't there.
Topçu mermileri mi onlar ya?
Like what?
Fire. Fire everywhere.
Yavrum boşuna cehennem demiyoruz ya. Oy! Bu manzarayı niye bu kadar geç fark ettim? Baba ne olur tekli git ya. Patladı mı? Vallahi gitti, topçu gitti. Eyvah eyvah eyvah. Tamam baba, şurada biraz soluklanalım.
Oğlum ne oldu buradaki zırhlıya? Eyvah eyvah eyvah. Oğlum arkasına cover alacağım zırhlı kaybol. Online oyun mu oynuyoruz baba? Niye kayboluyor ya? Are you fucking kidding me ya? Hiçbir F P S oyununda bu kadar, hele de single bir F P S oyununda bu kadar çok öldüğümü hatırlamıyorum ya. Bu kadar çok tekrara düştüğümü hatırlamıyorum. Yemin ederim bak. Yani beni zorluk anlamında bu kadar yoran bir campaign F P S oyunu yoktur yani cidden. Hani tamam ilk defa böyle yıllar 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 asırlar sonra bir e, Battlefield oyununu single oynuyorum ama önce şöyle bir gitsek babacığım.
Every part of me wanted to get out of the trenches, but I could hear Italian yelling. I knew my friends were trapped.
Ne bok var burada?
Everywhere I looked, too late.
Tamam.
I felt alone among ghosts.
Mateo'nun birliği baba bu. Mateo!
After a while, I couldn't even look at the bodies.
Kardeşim.
They had to have made it to the fort.
Oğlum cesaret edemezsin tabii cesetlere bakmaya ya. Yer mi anasını satayım? Bu sefer de bu kanattan ilerleyelim hocam o zaman. Abi Scorp olsa şu şu toptaki adamı bir alsam. Vurdum.
Some of the things I saw, Tesoro. I had to convince myself I wasn't dead.
Ya baba ya üf.
Like what?
Şu lavatanlar var ya, bu oyun bozan gibiler ya.
Everywhere.
Havaya uç lan. Onun avradını, o neydi? Eyvah. Tamam, havaya uçacak o. Güzel. Oğlum şu oyunu cüretkar oynamamayı bir türlü öğrenemedim. Crysis mi oynuyorsun, Call of Duty mi oynuyorsun, böyle gidiyorsun ya. Ya gerçekten o ayrıma hala alışabilmiş değilim. Hani Battlefield oynuyoruz abi. Battlefield oynuyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nı anlatan Battlefield oynuyoruz hem de. Artık ölmeyeceğim ama inat ettim. İnat ettim baba. Ya şöyle bir sniper tarzı bir silah bulsaydık o tatlı olacaktı.
Every part of me wanted to get out of the trenches, but I could hear Italian yelling. I knew my friends were trapped.
Şurada bir sandık vardı, onu bir açalım abi.
Everywhere I looked, too late. I felt alone among ghosts.
Neymiş bu? Yok ya, bu silah hiç olmaz.
After a while, I couldn't even look at the bodies.
Şunu açsak baba.
They had to have made it to the fort.
Bunda da dürbün yok. Al şunu.
Huzur içinde uyu bro. O gerçekten Matteo'yu nasıl bulacağımızı çok merak ediyorum ya. Al şu saha kılavuzunu. Öldü mü o ya? Ölmedi ama dur. Abi o tepeyi etkisiz hale getirmemiz lazım da bizim. Şu lav atan adamı da bir indirebilir miyiz ya? Yalnız bomba atma mevzi şeyimiz çok düşük de tamam.
Some of the things I saw, Tesoro.
Darbe aldı en azından bu sefer.
I had to convince myself I wasn't dead.
Like what?
Fire. Fire everywhere.
Ananı avradını. Kafama R P G atıyorlar abi. Baba bu ne ya? Bu gerçekten bizim elemanın Vincenzo'nun dediği gibi cehennemin ta kendisi ya. Allah kahretmesin ya. Yok yok orada. Beyler ne yapacağız beyler? Eyvah eyvah. Ananı avradını. Çok güzel, bir bu eksikti. Of. Baba nasıl yok edeceğiz onu ya? Biraz kanat değiştirelim abi. Göster o kelleni bana şerefsiz herif. Ay senin var ya. Allah belasını versin senin gibi şarjörün ya. Eyvah. Önümdekine bakın abi. Geber adi herif. Selamun aleyküm dayı. Ne ara önüme geldin anasını satayım. Lavatan gitti abi. Şöyle bir aşağı inelim mi? Silah lazım çünkü. Benim ikinci silahı değiştirmem lazım abi. Tamam. Şu bir süre kalsın, bunu beğendim.
Eyvah. Geri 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 şuraya. Oğlum şu silahı ben o tarafa döndüremem değil mi? Dönmüyor baba. Ne olurdu üç yüz altmış derece dönsen acaba? Onun bunun çocuğu. Ben artık cüretkar oynamıyorum. Siz de cüretkar oynamayın. Ya baba bomba da hiç uzağa gitmiyor ki ya. Ah be. Ananı avradım. Benim şu silahı da değişmem lazım ya la bu arada. Neyse. Boncuklu silah gibi bu da anasını satayım. Geldim geldim. Topçu şerefsizi geldim.
There were two ways into the fort. I could either go through the underground tunnels or above ground by circling around the back.
Mateo geliyorum kardeşim.
I no longer had my armor.
Allah.
It was impossible.
Uuu lav gelmiş ya la. Neyse en azından checkpoint kaydedildi abi. Uf. Baba şu lav, lav silahı olan düşmanlar da gerçekten bu oyunu bambaşka bir zorluk boyutuna taşıyor ya.
There were two ways into the fort. I could either go through the underground tunnels or above ground by circling around the back.
Arkadan. Babacım ben yer üstünde arkadan dolanmayı tercih ediyorum.
Not through the front.
I no longer had my armor. It was impossible.
Gideriz oğlum, önden de gideriz. Ama şu adamla ilk dakikadan işte şeyden karşılaşmasaydım. Tamam, infilak etti. Ben bu bombayı geri... Heh, şöyle atayım bari. Allah belanızı versin sizin. Oh çabuk. Dayım sen... Benden sen niye şunları öldürmüyorsun dayım? Allah Allah. Dostsunuz ama düşman gibi oynuyorsunuz şu oyunu ya. Eyvah. Eyvah eyvah.
Okey. Dayım silahın da düştüm sen de güzel. Al hemen şunu. Aa bu kötü silah yalnız. Şurada bir sandık var. Gel baba. Ne çıkarsa bahtımıza ya, alalım. Ha cephane çıktı. Puh, Allah kahretmesin. Al baba şu bombayı da. Let's go. Şu anda piyade tüfeği kullanmayı hiç istemezdim ama. En azından tek atıyoruz babacığım. Anam bu sefer tek atamadım. Çabuk sok şunu. Abi o herif nasıl bir silah kullanıyor ya la? Tek yemem şaka mı ya? Oğlum. Dostlar ben de böyleyim ya. Ben böyle bir Battlefield oyuncusuyum. Yani yapacak bir şey yok yani. İzlemezseniz alınmam, darılmam. Sadece yorumlarda sövmeyin işte oynadığın oyunu şöyle yapayım böyle yapayım diye. Eyvah, eyvah. Oğlum. Çok zırhlılar lan bunlar. Dayı girmeyin, girmeyin. Eyvah çatışma alanı. Oğlum online mı oynuyoruz? Geber artık sonunda be. Baba bir tane değiller ki. Nerede o? Öldü mü o diğer zırhlı? Bana sıkan zırhlı. Bitti bunun cephanesi. Ben biraz yatışko abi. Öldü değil mi lan o? Tamam.
I don't know how. I just knew Matteo wasn't there.
Tamam baba, Matteo'yu bulacağız. Okey.
Matteo karşıyım.
I still think about that field. Every day. I'd almost stopped looking. Started giving in to the hope that Matteo had escaped.
Ta ki.
And then...
Ah be. Kardeşim yani o kadar sık öldüm ki. Uçakları o kadar sık deviremedim ki.
He never got older.
Kusura bakma ya.
And here I am still.
Yalnız bölümler, sahneler vurucu oğlum ya.
Who decides such things?
Cidden yani çok beğendim oyunu. Aşırı beğendim. Aşırı aşırı beğendim.
Buon compleanno, Matteo.
Buon compleanno Matteo. Savaşın ardından devrimler geldi, imparatorluklar çöktü, yeni ülkeler kuruldu, dünya ve insanların onun hakkındaki düşünceleri sonsuza dek değişmişti. Sadece ölenler değil, geri dönenler de ailelerini derinden etkiledi. Hayatlarını kaybedenlerle birlikte gaziler de, gazilere de kayıp nesil denildi. Yani savaşın bütün olumsuzluklarını buram buram vuruyor ve Avanti Saviola adındaki Steam başarı, daha doğrusu Steam değil Origin başarımını da elde ediyoruz babacım. Yaklaşık yarım saat sürdü. Yani çok daha hızlı olabilirdim de baba gerçekten hani tamam bak şanssızlık şu bu da var yani tamam hani formda değilim elbette ama oyun beni ciddi zorluyor oğlum ya. Biz normal modda mı başlattık bu zorluk seviyesi, hangi zorluk seviyesi cidden merak ediyorum ya. Ya da işte ben böyle kolay F P S oyunlarına alışmışım diyeceğim. Hani oynadığım oyunlar da kolay değil. Oynadığım oyunların hiçbirinde de kolay modu seçmem ama demek ki işte Battlefield'da olan yabancılığım beni gerçekten single'da bile böyle vurabiliyormuş baba. İlginç bir deneyim oldu benim için ama her şeye rağmen gerçekten oynarken felaket halde keyif alıyorum. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur abi. Şimdi sizin isteğiniz doğrultusunda ben bölümü burada noktalıyorum. Bu savaş hikayesini tamamladık. Bir sonraki bölümde yeni savaş hikayesini tamam başlayacağız ve hani sadece o bölüm içerisinde bitirip bitiremeyeceğimiz değil abi ama bir savaş hikayesi bittiğinde ben mevcut YouTube bölümünü bitireceğim. Sizin isteğiniz bu.
O yüzden lafı fazla uzatmayalım abi. Ee, biraz sıkıcı bir bölüm olmuş olabilir. Sıkıcı ve kısa bir bölüm olmuş olabilir ama umuyorum ki bunu bir sonraki bölümde telafi edeceğiz. Dolayısıyla babacığım bir sonraki bölümün hızlı bir şekilde gelmesini istiyorsanız lütfen ama lütfen. Bakın olumlu olumsuz. Çok absürt olumsuz olmasın ama her türlü görüşünüzü yorumlarda bekliyorum. Ne kadar çok etkileşim gelirse bu videoya bir sonraki bölümü de o kadar hızlı yayınlayacağım babacığım. E hadi kendinize iyi bakın o zaman. Hoşça kalın.